Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Rojava'ya yönelik sabah saatlerinde başlayan bombardıman halen devam ediyor. Hakan Fidan dün Rojava'yı, Kuzeydoğu Suriye'yi hedef göstermişti. Bütün alanlar aslında altyapı, üst yapı, bütün tesislerin e, hedef olduğunu söylemişti. Öyle de oldu. Bu sabah bombardıman başladı. Haseke başta olmak üzere Kamışlo ve diğer bölgeler, yani Rojava'nın neredeyse tamamı, Kuzeydoğu Suriye'nin pek çok bölgesi e, havadan bombalanıyor. Hedef alınan yerlere baktığımızda dün tarif ettiği gibi, Hakan Fidan'ın da e, işaret ettiği gibi doğrudan sivil yerleşim e, yerleri. Yani fabrikalar bombalanıyor, otoyollar e, bombalanıyor, elektrik santralleri bombalanıyor, e, petrol rafineleri bombalanıyor, siyolar, yani tahılın e, tutulduğu siyolar e, bombalanıyor, altyapı tahrip ediliyor. Bu, bunlar içerisinde e, özel yönetime ait kurumlar e, bombalanıyor. Okullar, hastaneler de bunun içerisinde aslında dünyanın gözü önünde bir e, insanlık suçu e, iste, e, işleniyor. E, Rojava'da e, dünyada bu olup bitenleri e, sadece izliyor. Kuzeydoğu Suriye'de yaşayan e, insanlar e, bu saldırılar karşısında canlarını siper ederek alanlara çıktı. Bazı yerlerde yürüyüşler e, yapıldı, yapılıyor. Bazı yerlerde de önümüzdeki e, saatlerde ya da dakikalarda e, yürüyüşlerin başlaması e, gerekiyor. Yapılan açıklama bu yönde. E, yine özel yönetimden, K S D'den, İç güvenlik e, güçlerinden yapılan açıklamalar var. Ayrı ayrı açıklamalar var. İlk gelen bilgilere göre iki sivil, bu saldırılarda iki sivil yaşamını yitirdi. En az e, altı iç güvenlik görevlisi de e, yaşamını yitirdi ve çok sayıda tabii saldırılar var. Her an can kaybı artabilir yani sivillerden ve askeri e, güçlerden, çünkü rastgele e, vuruluyor, rastgele e, bombalanıyor. Kuzeydoğu Suriye'deki, Rojava'daki e, bölgelerin neredeyse e, tamamı. Ekranlarda gördüğünüz gibi e, bu bombardımandan e, bir görüntü. Tabii çok sayıda aslında e, görüntüler var ama e, bu görüntüyü Ronahî T V kaydetmiş. Kamu, Kamışlo'da e, Amude'deki elektrik istasyonu hedef alındı ve vuruldu diyor. Bu görüntü e, elektrik santraline ait. Yani e, böylece aslında elektrik santralleri vuruluyor, insanlar karanlığa mahkum ediliyor. E, Dolayısıyla e, üretim yapılamaz hale e, geliyor. E, Doğrudan sivillerin yaşamını e, ilgilendiren e, altyapıyı tahrip ediyorlar, altyapıyı e, vuruyorlar. E, Aynı şekilde birkaç habere daha bakalım. E, Rojava'daki e, durumla ilgili. Ee, az önce de ifade ettiğim gibi e, Cizre halkı saldırılara karşı alanlara çıktı. Bu e, özellikle Haseki, Kamışlo, Derik ve Amude'de Türk devlet saldırıları protesto e, ediliyor. Alanlara halk çıkmış durumda. Bu görüntüler e, yeni. Rojava gündemi e, hesabı bu görüntüleri paylaştı. Bu haberleri geçiyor. Uluslararası güçler bu saldırılara karşı e, Tutumu e, utanç vericidir. Bu açıklamanın sahibi e, P Y D eş başkanı Salih Müslüm. E, bu saldırılar tüm bölgeye, halkına yöneliktir. Varlığımız için sonuna kadar mücadele edeceğiz ve halkın mücadelesi kazanacaktır. Ankara'daki saldırının Rojava ile alakası yoktur açıklamasında bulundu Salih e, Müslüm. Salih Müslüm gibi e, pek çok isim de peş peşe açıklamalarda e, bulundu. E, saldırılarla ilgili e, ve çağrılarda da e, bulundular. Bir patlama da e, Subay Okulu'nda, yani Humus'taki Harp Okulu'nda meydana geldi. E, en az bu yaşanan patlamada yirmi subay ve e, rejim, Suriye rejim askerinin hayatını kaybettiği e, alınan bilgiler arasında patlama bugün sabah e, bir, bu, bir grup subayın e, mezuniyet töreni sırasında meydana geldi. E, böyle de bir haber var. Rojava gündemi paylaşmış. E, bunu da paylaştıktan sonra e, tabii gün içerisinde neler yaşandı ona da yine bakmakta fayda var. Kamışlo hedef alındı demiştik. Türk devleti Kamışlo'daki elektrik santrali bu şekilde vurdu. E, elektrik santrali ya bu askeri alan değil, e, şu değil, bu değil. Yani askeri alan olsa da yani Rojava'dan Türkiye'ye yönelik, Kuzeydoğu Suriye'den e, Türkiye'ye yönelik bir tehdidi bırakın, bir saldırı bırakın, bir çakıl taşı e, atılmamış ama bu şekilde e, tahrip ediyorlar. Ama işte tabii e, Kuzey e, Suriye, Kuzeydoğu Suriye özerk yönetiminin kazanımlarını ortadan kaldırmaktır. Özerk yönetimi tasfiye etmek istiyorlar. E, buna karşılık bugün e, Efrin'in Şera ilçesinde düşü bir intihar e, drone adı verilen e, drone düşürüldü. Aslında toplamda iki tane düşürüldü. Diğerinin de fotoğraflarını birazdan size sizinle paylaşacağım. Bu drone e, Efrin yani Şera'da düşürülen droneden bir e, görüntü. E, bir görüntü, evet. E, şimdi iç güvenlik güçlerinden e, açıklama var. E, özellikle e, beş Ekim e, yani bu sabah Perşembe sabahı başlayan Kuzeydoğu Suriye hava sahasını e, yani on beşten fazla insansız hava aracıyla e, saldırı düzenleniyor. E, Rojava'nın Kuzeydoğu Suriye'nin tamamına e, saldırı başlatılmış e, durumda. E, şimdi burada tabii altyapı, hizmet tesisleri, akaryakıt depoları, petrol depoları hedef e, alınıyor. Halk, halk mağdur ediliyor. Halkı göçe zorluyorlar. Yani işin doğrusu böyle. Toptan halk burada e, cezalandırılıyor. Milyonlarca insan e, cezalandırılıyor. E, elektriksiz bırakılarak ya da işte e, petrol rafineleri vurulunca e, tabii ki kışa doğru gidiyoruz. E, insanlar e, soğukla karşı karşıya, e, üretim yapamaz e, hale geliyor, araçlarını çalıştıramaz e, hale geliyor. E, böyle olunca tabii özerk yönetim halka benzin, e, gaz nasıl dağıtacak? E, bunu bildikleri için işte bu tür e, depolarda hedef alınıyor. E, yine e, dediğim gibi yani bu daha çok böyle yerleşim yerleri e, hedef alınıyor. E, farklı kaynaklarda farklı bilgiler de geliyor. Yerel muhabirlerin geçtiği bilgiler var. Yani her dakika, her saat e, bazı bölgelerden de haber alınamıyor. Sivil can kaybı, e, yine aynı şekilde asker can kaybı, e, askeri can kayıplarında e, arttığına dair bilgiler e, geliyor. E, şimdi bu Elhama köyünde de üç sivilin e, yaralandığı, e, tabii sadece bir köyden bunu e, söz ediyoruz. Yine Kobani Kantonu'nun güneydoğusunda M dört Uluslararası Karayolu üzerindeki Harap As köyünde iki sivil e, katledilmiş, yaşamını yitirmiş. Bir e, motosiklette saldırı düzenlenmiş. Kobani Tel Temir Haseki kırsalında da sivillerin yaşadığı bazı köyler bombalanmış. Tirbesip ilçesinin güneybatısındaki e, Kardahol köyü yakınlarında petrol depolarının bulunduğu alan bombalanmış. Kamışlı Kantonu'nun Çilağa ilçesi kırsalındaki Alkaves köyündeki petrol istasyonu vurulmuş. E, aynı şekilde El e, Rakba köyünde su aktarma istasyonu yakınlarında meydana gelen e, patlamada maddi hasar meydana gelmiş deniliyor. Ee, yine El Habaş köyünde altı iç güvenlik mensubunun e, yaşamını yitirdiğine dair buradaki saldırıda e, evet altı kişi yaşamını yitirmiş. Bu da verilen bilgiler e, arasında iç güvenlik güçlerinin açıklaması e, böyle. Şimdi tabii e, bu saldırılar halen e, devam ediyor. E, o açıdan sürekli yeni bilgiler de geliyor ama bu e, bilgileri, sıcak bilgileri bu şekilde sizle paylaşmak e, istedim. E, dediğim gibi iki SİHA düşürülmüştü. O bir SİHA'nın da e, görüntüsü var. Bu Erdoğan'ın e, şirketine ait. Erdoğan şirketi diyorum çünkü eniştesinin ama e, bu iş şimdi başında Erdoğan e, bulunuyor. Onu da hemen sizlerle paylaşmakta e, fayda var. Şimdi evet, o görüntüyü bulamadım ama bulduğumda sizlerle paylaşacağım e, daha sonra. E, şimdi bu saldırılarla ilgili belki şunu söylemek lazım. Yani Ee, özellikle bu saldırılar niye oldu, ne oluyor, ne bitiyor, buradaki amaç, hedef ne? Ee, dünyanın göz önünde bu saldırılar nasıl yapılıyor? Uluslararası DAEŞ e, koalisyon karargahı Haseki'de, Amerika Birleşik Devletleri burada, Rusya burada, dün de sözünü etmiştik. Yani özellikle Rusya ve A B D'nin onayı, izni olmadan e, bu tür saldırıların yapılması mümkün değildir. Demek ki e, özellikle Rusya'dan e, bir onay e, aldıkları belli. E, Amerika Birleşik Devletleri ile ilgili de kafalar biraz karışık olsa da A B D'nin izni olmadan burada kuş e, uçmaz. Şimdi bütün mesele tabii şunun üzerine artık kurulu veya tartışılıyor. Ne kadar izin vermişler? Yani E, süresi ne kadardır e, onu bilmiyoruz. Geçmişte otuz kırk kilometre derinliğinde Türkiye'nin saldırı yapmasına müsaade ederken e, şu anda neredeyse doksan yüz kilometre Türkiye içeri girmiş durumda. Yani hava sahasını, e, Rojava Özerk Yönetim hava sahasını ihlal ederek içeri girmiş durumda. Suriye hava sahasını ihlal ederek içeri girmiş durumda. Sınırdan doksan yüz kilometre e, içeri girmiş durumda. Yani Haseki vuruluyor. E, şimdiye kadar bunu e, bir defa görmüştük, yaşamıştık. O da doğrudan Mazlum Abdi'yi hedef alan bir e, suikast girişimi e, olmuştu. E, ancak böyle sivil yerleşim e, alanları, altyapının doğrudan fabrikaların hedef alınıp e, vurulduğu e, ilk defa oluyor. Bu Taksim'deki hatırlarsanız e, bir patlama meydana gelmişti. E, o patlama gerekçe yapılarak aynen Ankara'daki patlama gerekçe yapıldığı gibi e, saldırılar düzenlenmişti. Yine o dönemde altyapı doğrudan hedef e, alınmıştı. Biraz bu Karabağ'daki e, de facto durum gibi bir e, durum e, ortaya çıkarmak istiyorlar. Bir tabloyla karşı karşıyayız e, aslında. Yani orada da bir oldu bittiye getirdi e, Türkiye. E, şimdi aynısını, benzerini Rojava'da e, denemek istiyor. E, böylece kendi gücünü de, kendi sınırlarını da test ediyor. E, bunun karşılığında uluslararası güçler e, nereye kadar müsaade edecek, e, ne kadarını zorlayacak Türkiye, bu sınırların ne kadarını e, zorlayacak? Tabii bütün bu sahadaki gelişmelere göre e, hem uluslararası güçler hem de e, Türkiye e, bir sonraki adımını e, planlayacaktır. Öyle görünüyor ki e, bu iş tabii e, sürecek. Yani e, buradaki temel amaç da e, bölgeyi insansızlaştırmak, özerk yönetim kazanımlarını ortadan kaldırmak, zarar e, vermek, e, özerk e, yönetime. E, sadece askeri olarak meseleyi düşünmemek lazım. Meselenin tabii ki e, bir de e, siyasi e, boyutu e, olduğunu söyleyebiliriz, e, söylemeliyiz. Şimdi e, bunun sonucunu aslında e, uluslararası tepkilerin oluşmasını e, sağlayacak olan da e, Kürtlerin, dolayısıyla Kuzeydoğu Suriye'de yaşayan halkların e, bu saldırılara verecekleri karşılıktır. E, yani ne kadar fazla gündeme gelirse e, bu saldırılar, ne kadar fazla dünyaya anlatılırsa burada Türkiye'nin işlediği insanlık e, suçu, e, tepkiler de aynı oranda e, gelişecektir. Ama şimdilik e, duruma baktığımızda e, pek çok çevre bu gelişmelerden, bu saldırıdan habersizdir diyemeyiz ama izliyorlar. E, Türk medyasına baktığımızda da yani çok böyle öne e, çıkartılan bir saldırı değil. Sabah saatlerinde verdiler, sonra vites düşürdüler. Onlar da biliyor ki bir insanlık suçu burada işleniyor. İnsanlık suçu e, işliyorlar. E, mümkün olduğu kadar sessiz sedasız oldu bittiye getirerek e, burada bir etnik temizlik yapmak istiyorlar. Aynen Karabağ'da olduğu gibi. Şimdi son durum biraz böyleydi. Tabii e, biz bu gelişmeler e, devam ettiği için, saldırılar da devam ettiği için e, ara ara E, Rojava'daki gelişmelerle bağlantılı olarak tabii e, gelişmeleri sizde, e, sizinle paylaşacağız. Zaten e, her akşam olduğu gibi bu akşam da e, Avrupa saatiyle yirmi, e, Türkiye saatiyle de yirmi birde yeniden burada olacağız. E, biraz daha çok Ankara üzerinden e, bir şeyler söyleyeceğiz yani sıcak gelişmelerle birlikte. Çünkü Ankara'da çok tuhaf ve ilginç şeyler oluyor. Yani e, Erdoğan dışlandı mı bu süreçten? E, Hakan Fidan mı direksiyona geçti doğrudan? E, bütün bunlar tabii soru işaretleri. E, Erdoğan'ın sağlık durumu giderek kötüleşiyor. İşin böyle de bir tarafı var. E, bunu da bir takım bilgiler de var. Akşam saatine e, bırakalım, yayın saatine bırakalım ama bu aralıkta yeni sıcak bir e, gelişme olursa da yine kısa bilgilendirmeyi, e, kısa bilgileri, e, haberleri bu kanaldan sizlerle paylaşacağız. Şimdilik bu kadar diyeyim, kapatıyoruz. Akşam yeniden buradayız.